Öyle mi? Öyle. Nasılsınız? İyiyim. Hamdolsun, siz de iyi misiniz?
İyiyim.
Esnafla beraber geçiyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet. Merhabalar.
Merhaba, iyiyiz. Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Nasıl işler?
Allah'a şükür.
Koşturuyorsunuz.
Evet.
Hadi bakalım. Hayırlı işler.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Hoşçakalın. Kemal amcaya söz ver, beş yapacağız. Söz mü?
Söz.
Tamam. Annesi söz verdi. Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoşçakalın. Sağ olun. Sağ olun. Devam edin. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Hoş bulduk.
İsmail abi.
Yani artık Senin dolar borcun var mı?
tamam.
Evet. İnşaat yapıyoruz. Ha, inşaat edir.
O zaman başkan destek vermeyeceğim.
Neyse, neyse onu yapacaklar inşallah.
Başkanım, Mahallesi köyün eski muhtarıyım.
Nasılsınız? Nasıl? İyiyim, sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? Hamdolsun, sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? Hamdolsun, sağ olun. Ne diyorsunuz? Hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi bakalım, eyvallah. Eyvallah. Arayacağım dersen. Hayır, hayır.
Git hadi git.
Hayır, hayır.
Uğraş. O önündeki amca
Amca varsa. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Evet, gelin bakalım.
Geç sen öbür tarafa geç. Öbür tarafa.
Gayet iyiyim, sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Merakla bekliyorum.
Keyfiniz nasıl?
Sağ olasın. Ben de yönetim kurulundayım.
Güzel.
Bu şimdiye kadar hiçbir başkan gelmedi. Gelip gidip
E, hadi bakalım, şimdi geldik bakalım. Çalışacağız.
Çok seviştim ya.
Tamam, tamam.
Bu kadar ya.
doksan dörtte ben belediye başkanı adayım.
Evet.
Genel müdür.
Nasıl şimdi? Keyfiniz nasıl, iyi mi?
Allah keyfimiz iyi. Bizi de gördüler.
Evet arkadaşlar, soru varsa, soru yoksa bir çay içelim.
Nereden aday olacağınızı hala bilmiyoruz.
E, onu e, daha sonra açıklayacağız.
Peki seçim mitingleri ne zaman başlıyor? Nereleri gezeceksiniz? Belli mi program?
E, onunla ilgili bir çalışma yapılıyor. Önümüzdeki günlerde sonuçlanacak. E, yaklaşık ellinin üstünde yerde e, miting yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Hepinize teşekkürler.
Sayın Başkanım, bir de milletvekilleri adaylarını köye de çıkarın. Yani Bilmiyorlar.
E, geliyorlar, geliyorlar.
Ankara milletvekiline Ankara'dan gösterin. Yani vatandaş başka yerden gösterdiği zaman da vatandaş bundan rahatsız oluyor.
Biraz kafanı çeksene. Onu bıraksana oraya.
Yani Ankaralı olsun diyorsun.
Ankara'nın ikinci bölgeden, ikinci bölgeden Ankara milletvekili Ankaralı olsun. Yani burada tutup da Başka yerden gösterdiği zaman da o milletvekili oranın halkına çalışıyor. Ve bizi yanına dahi uymuyor. Ama uymadığı zaman da biz ondan bir şey olaraktan üzülüyoruz, çok sıkılıyoruz başkanım. C H P'li olaraktan Ankara milletvekili ikinci bölgeden Ankaralı olsun Evet.
diyorsunuz.
Yani bu ön seçimde de şey yapıyoruz, ön seçimde de hiç değilse Ankaralıları yerleştirin. Ya Sayın Başkanım, Allah'ınızı severseniz öyle yapın. Gidip de ben Kırıkkale'yi milletvekilini, Kırıkkale'nin vatandaşını ikinci bölgeye koymayın. Koymayın. Bunu
E şimdi ön seçim yapıyoruz artık.
tamam, ön seçimde muhakkak.
Ön seçime de üyeler seçecekler.
Tamam, o zaman vatandaş seçer, ne olduğunu bilir yani.
E göreceğiz şimdi.
Yani biz ondan şey memnunuz yani.
Güzel.
Çok memnunum yani.
Güzel.
Hüseyin Yok ya şey olmaz başkanım.
Gel.
Ben müracaat ettim efendim.
Genel başkanım. Genel başkanım şey, Fedai bizim tanıyorsunuz.
Biliyorum.
Anlat.
Sayın Genel Başkanım.
Evet evet.
Eski taksitlinden sonra bugünlere inşallah hayırlısıyla.
İnşallah. İnşallah.
Önümüzdeki dönem
Ben müracaat ettim efendim buradan bir bölgede. Milletvekili adayı.
Öyle mi? Hadi bakalım.
iki yüz bin oy toplayacağım diyor. Var.
E, göreceğiz. Bak diyor ki mutlaka bu bölgeden milletvekili adayı olsun diyor.
Tabii.
E güzel.
Valla yirmi bin oyumuz var. Yani on bin almazsa ben ismimi değiştiririm.
Öyle mi? Güzel. Güzel. E, güzel. Güzel. Yani kararlısınız, alacağım diyorsunuz.
Yani muhakkak ki ikinci bölge milletvekili ikinci bölgenin adamı olur.
Yani halka da sorabilirsiniz yani. Halk bir, burayı bire bağladı.
Şimdi Genel Başkan Çamlıdere, Kızılcahamam
Burayı bire bağladılar. Birinci bölge.
Yani neyse hangisine bağlarsa bağlar.
oralardan çıkıyor. Bizim Çuluk, Akyurt tabii birinci bölgeye aldılar.
Namaz.
İnşallah buradan da bir aday yerleşir. Bir adayın çıkması da çok büyük isabetli olur.
Ön seçim nasıl? Başkanım hoş geldiniz. Eyvallah, sağ olun.
Ön seçim çok çok iyi. Daha evvelden de yetmiş yedi seçimlerde de ön seçim yapıldı. Gayet güzel.
Evet, evet.
Milletvekili çıkarıldı.
Bu sayın çok kıymetli belediye başkanı.
Uğraş. O zaman, evet, o zaman belediye başkanı.
Çok saygılı ve kıymetli.
Yok artık birinci bölgedeyiz.
Eyvallah. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Buradan yetmiş, yetmiş dört değil mi?
Nasılsınız, iyi misiniz? Almanya'da nerede çalışıyorsunuz?
İki tane
Mannheim'dasınız. Güzel. Kesin dönüş yaptınız mı yoksa yaz için? Gidip geliyorsunuz. Çoluk çocuk orada. Güzel, güzel, evet. Dönerseniz selam söyleyin. Hamdolsun, sağ olun. Çok teşekkürler. E gelin arkadaşlar şöyle bir çekin sandalyeleri, gelin bakalım.
İsmail gel.
Çok eski. Çok eski. Çok eski.
Kısrayı düşürüyor diyorlar. Yani orada kısrayı düşürüyorlar, doğru mu?
Çıkacak, parka çıkacak.
Ne diyor?
Kısrayı düşürüyormuş uçaklarımız.
Yani e, elde veri olmadan konuşmak doğru değil. Veri olması lazım. Evet. Ama bir gerçek var. Biz bunları tabii Amerika'dan aldık. Amerika bu uçakları artık kullanmıyor. Eskidi. Metal yorgunluğu dediğimiz bir şey var. Normalde bunların değişmesi ve yeni uçakların alınması lazım.
Kurulun sana, yani şimdi kurula sevk edildikten sonra senin hakkında bir rapor düzenleniyor. Muayene ediliyor. Tam teşekküllü hastanede.
Evet.
Bir rapor çıktı, değil mi?
Evet.
Kaç orada engelli durumu?
İyileşmesi yüzde iş, yüzde sekiz iş gücü kaybı var diyor.
Yüzde sekiz.
Yüzde sekiz. Ama iki yıl geçmesi gerekiyor diyor.
Evet.
Bu raporda adliyede
Yüzde sekiz bekleyeceksin.
bekledik de gittik, günü geçti. Beş sene oldu. Bir daha başvurduk. Senin raporun vardı, gözüküyor burada diyor.
Tekrar sevk etmeleri lazım.
Başkanım, buranın milletvekilleri, adayları bu Akyurt'a bir kere gelmesin, yirmi kere gelsin. Biz milletvekillerini görmüyoruz.
Peki, peki.
Allah Allah.
Söyleyin başkanım burada derdinizi söyleyin hadi. Dinlesin başkanım. Derdinizi söylemeyen derman bulamaz.
Bir müsaade edelim. Alanı bir açalım.
Hoş geldin. Canım benim. Allah yolunu açık etsin.
Burayı bir boşaltın. Ver arkadaşım. Hadi. Çektin mi? Sağ ol başkanım. Tamam, sağ ol. Hoşça kal. Eyvallah. Hoş bulduk. Siz de sağ olun. Sağ olun. Merhabalar efendim. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Efendim bu tarafa gidelim.
Yeni açıyorsunuz burayı herhalde. Evet.
Abi bak düşer müşer onu.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İyi misiniz?
Bir alalım.
Hamdolsun, sağ olun. Hoş bulduk.
Gel buraya gel.
Eyvallah. Nasılsın, iyi misin?
İyilik abi, sen nasılsın?
Hamdolsun, sağ olun. Merhabalar.
Emekçiyim diyor, kafamda saç kalmadı diyor Sayın Genel Başkanım.
Öyle mi?
Vallahi öyle söylüyor. Bak genel başkanım.
<laughs> Güzel. Güzel. Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Merhaba gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Hamdolsun. Hadi bakalım, hoşça kalın. Sağ olun, sağ olun.